Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte en son arka beyinde kalmıştık, değil mi? Arka beyindeymişiz, evet. Arka beyinden devam ediyor olmuş olacağız. Üçüncü kitabımız üzerinden ilerliyoruz. Kitabımız şu arkadaşımız oluyor arkadaşlar. Kitabımızı senin biyolojin nokta net sitemizden satın alabilirsiniz. Dilerseniz derse geçiş yapalım efendim. Şimdi arka beyin kısmında üç tane amcamız var. Bir tanesi pons, bir tanesi omurilik soğanı, bir tanesi ise beyincik şeklinde inceleniyor. İlk başlangıçta ponsla başlayacağız. Beyinciğin iki yarım küresi arasında bağlantıyı sağlayan sinir demeti diye adlandırılıyor. Yani bağlantı sağlayan bir görev gidiyor pons. Omurilik soğandaki solunum merkezini denetliyor. Bilinçaltı faaliyetlerini ne yapıyor? Düzenlemiş oluyor. Omurilik soğanıyla birlikte yutma, kusma, sindirim etkinliklerini denetliyor. Yani pons omurilik soğanıyla birlikte ne yapacaktır? Çalışmış olacaktır. Özellikle pons bizim için önemli arkadaşlar. Soru gelme ihtimali yüksek yerlerden. Eskiden bununla alakalı sadece memelilerde bulunur deniliyordu pons için. Artık M E B kitabından bu iki üç seneden beri kaldırıldı. Bilginiz olsun. Pons'la bağlantılı olan bir tane daha vatandaşımız var. O da omurilik soğanı. Beyinciğin altında omurilik ile pons arasında yer almakta. Yapısı tabii ki omuriliğe benzer olacaktır. Bunun yine dış kısmında ak madde, iç kısmında boz madde yer alıyordu. Hatırlarsanız beyin kısmında ise iç kısmında ne olacak abi? Ak madde, dış kısmında boz madde yer alacaktı. Ama içerisinde omurilik geçen bir şey görürseniz dış kısmında ak madde, iç kısmında boz madde yer alır diyeceğiz. Pek çok beyin sinirinin geçtiği yerdir. Beyin yarım küresinden çıkarak vücuda dağılan motor sinirleri omurilik soğandan çapraz yaparaktan geçtiğinden beynin sol tarafı vücudun sağ tarafını, sağ tarafı ise sol tarafını kontrol etmiş olacaktır. Omurilik soğanı beyin ve omurilik arasındaki mesajların iletilmesinde görev alacak. Şimdi tabii solunum, dolaşım, sindirim, karaciğerin şeker depolaması gibi yaşamsal olaylar, çiğneme, hapşırma, öksürme, yutkunma, kusma ile ilgili refleksleri düzenliyor. Tabii ki, tabii ki biz hem omurilik için hem de omurilik soğanı için refleksleri kontrol eder diyoruz. Peki hocam arasındaki fark ne? Omurilik soğanı içsel refleksleri kontrol eder. Omurilik ise dışsal refleksleri kontrol edecektir. Bununla bunun arasındaki ayrım bu. Omurilik soğanı diyorsam eğer ki içsel reflekslerdir. Gördüğünüz gibi dolaşım sistemi, sindirim sistemi, işte karaciğerin şeker depolaması iç kısımda bulunan yapıların reflekslerini kontrol ediyor. Omurilik soğanı pek çok yaşamsal merkeze sahip olmasından dolayı hayat düğümü olarak adlandırılıyor. Omurilik soğanla yapılacak darbeler ölümle sonuçlanabiliyor.
Yine arka beyinde yer alan beyinciğimiz var. Denge organı diye geçiyor. İki yarım küre halindeki beyincik omurilik soğanının üst kısmında yer alır. Beyincik bir denge merkezi diye adlandırılıyor. Beyinde olduğu gibi dışta boz madde, içte ak madde bulunur. Beyinle alakalı her şeyde dışta boz, içte ak madde var. Şimdi burada bir hayat ağacı var. Bakın dikkat edin, buradaki hayat düğümüne karıştırmıyorsunuz bunu. Öncüllere ekleyebiliyor ÖSYM, sonra sakata getirebilir bizi. Boz madde ak madde içine doğru girinti çıkıntı yaparaktan e, dağıldığından bu görünüme hayat ağacı denmekte. Beyincik kas faaliyetlerini de düzenliyor. İç kulaktaki yarım daire kanallarından ve görme merkezlerinden gelen impulslarla birlikte vücudun dengesini sağlayacaktır. Fakat yine tekrarlayalım burayı. Kas faaliyetlerinde düzenlediğini bilelim. Bazı çakal yayın evleri bunu ne yapıyor? İşte sen beyinciği denge diye kodladığından dolayı gidiyor şıklara bunu ekliyor. Beyincik eğer ki zedelenirse gözler sürekli hareket halinde olacaktır. Bir cisme sabit bakılamayacaktır. Alkol yine aynı şekilde beyinciği etkilediğinden alkol alan kişiler dengelerini sağlayamazlar ve yalplar ayaktan ne yapacaktır? Yürümüş olacaktır. Özellikle alkol aldığınız zaman beyincikteki e, denge faaliyeti bozulmuş oluyor. Bebekler beyincik gelişimini tamamlamadan oturamaz ve ayakta duramayacaktır. Bir de yine işte soru bankalarında öncüllere ekliyorlar ki ÖSYM'nin hiç yapacağı bir şey değil de neyse. Orta beyin, pons ve omurilik soğanına beyin sapı deniliyor. Yani bu üç yapıya beyin sapı deniliyor. Bakın orta beyin, pons ve omurilik soğanı. Kim yok abi burada? Beyincik yok, dikkat etmekte fayda var. Beyin ölümü, ön beyin, beyincik ve hayati merkezlerin yer aldığı beyin sapı denilen bölgesinin fonksiyonlarının geri dönülemez şekilde kaybolduğu ve mutlak ölümle sonuçlanan bir süreçtir arkadaşlar. Beyin ölümü gerçekleşen kişinin sadece nesi atıyor değerli dostlar? Kalbi atmış oluyor. Diğer yaşamsal fonksiyonları tıbbi destek ve solunum cihazlarıyla sağlanmış olacaktır. Bu hastaların kendiliğinden solunumları da olmadığı için yaşam destekleri kesilir kesilmez kaybediliyor. Adam yine ne yapabilir? Sorabilir. Der ki beyin ölümü gerçekleşmiş bir insanda hangisi gerçekleştirilir? Sadece kalbi atmış olacak. Diğerlerinde yaşam destek ünitesine bağlı olmuş olacaktır. Ve burada beyin ölümünün nasıl gerçekleştiği önemli. Bunu da bilmekte fayda var. Hani soru bankalarında görebilirsin, sonrasında sıkıntı yaşama. Geldik omuriliğe. Omurilik de neydi? Dışsal reflekslerin merkeziydi. Omurilik beyinden çıkan sinir kordonu şeklinde ve omurga kanalı şeklinde içinde bulunuyor. Omurilikte beyinde olduğu gibi dışta içe doğru sert zar, örümceksi zar ve ince zar bulunuyor. Yine beyin omurilik sıvısı bunlarda da var. Omuriliğin üst ucu omurilik soğanı birleşiktir. Omurilikten enine kesit alındığında ortada merkezi bir kanal gözleniyor. Omurilikteki kanal ve zarların arası beyin omurilik sıvısıyla ne yapacaktır? Dolmuş olacaktır.
Kanalın etrafında sinir hücrelerinden gövde kısmından oluşan kelebek şeklinde boz madde bulunmakta. Omurilikteki boz madde beyindekinin tersine içte olacaktır. Nöron aksonlarından oluşan ak madde boz maddenin dışında olacaktır. Boz maddenin ikisi önde, ikisi arkada olmak üzere dört çıkıntısı var. Bu çıkıntılar boynuz olarak da adlandırılıyor. Şimdi tabi burada şöyle bir şey yapalım. Bir tane boşluk çizelim. Bu boşluk önemli. Biz omuriliğin enine kesitini aldığımız zaman kelebek şeklinde bir yapı görmüş olacağız. Bu kelebek şeklinde yapı böyle, bakın dikkat edersiniz. Şöyle bir yapı, tamam mı? Şimdi burada çıkıntılar bulunmakta. Bu çıkıntıları ne yapacaksın kardeşim? Biliyor olman lazım. Şu kısımlar bakın, şu kısımlar arka boynuz diye geçiyor. Bu kısımlar ise ön boynuz diye geçiyor. Şu kısım ve bu kısım arka, bu kısım ve bu kısım ön şeklinde. Öndeki çıkıntıları ön boynuz, arkadaki çıkıntıları ise arka boynuz denmekte. Ön ve arka boynuz arasındakiler ise yan boynuz şeklinde adlandırılacak şu görmüş olduğunuz yer. Zaten burada vermişiz ama ben bir kere daha vermiş olayım. Bakın arka boynuz ve ön boynuz. Unutmayın şunu. Arka kısmında kimle bağlantılı olacak? Duyu nöronlarıyla bağlantılı olacaktır. Ön kısım ise motor nöronlarıyla bağlantılı olmuş olacaktır. Bakalım şimdi. Omurilik sinirleri iki köke sahiptir. Bu sinirlerin arka boynuza girdikleri yer arka kök. Yine şurası da arka kök olacak. Ön boynuzdan çıktıkları yer ise ön kök şeklinde adlandırılacak. Yazdık. Arka kökler şu kısım duyu sinirlerinin yani duyu nöronlarının aksonlarıyla bağlantılı olacaktır. Ön kökler ise motor sinirlerinin çıktığı bölge olacaktır. Bakın önden her zaman motor, arka kısımdan her zaman duyu giriş yapmış oluyor. Yan boynuzda ise otonom sinir sistemine ait sinir merkezleri bulunur. Otonom sinir sistemi bizim isteğimiz dahilinde çalışmayan. Omurilikte ayrıca duyu ve motor sinirlerinin buluştuğu ara sinirlerde bulunacaktır. Şu kısımda ara nöronlar ne yapacak? Bulunacaktır. Şunu silelim. Hatta şunu bir kere daha şöyle yapalım. Şunu sildim. Bir de silse, bir de silse. Ah. Ara nöron. Tamam. O zaman yine duyu, ara ve motor nöron yani D A M kısmı aktif. Yani şuradan gelecek bu adam duyu vasıtasıyla arka kökten girecek. Şurada ara nöron yine değerlendirme işlemini gerçekleştirecek. Buradan da ne yapacaktır? Çıkacaktır. Yani ön kökten çıkacaktır. Motora bağlanmış olacak. Motordan zaten ne yapacak? Tepki organına iletilmiş olacak. Yine aynı şekilde bakın kelebek benzeri yapıyı görüyorsunuz. Arka boynuz. Şunlar ise ön boynuz olacak. Şurada bakın dikkat edin dış kısmındaydı ak madde.
Ve iç kısmında ne olacak? Bak kelebek şeklinin benzemiş olduğu yapı ne olacaktır? Boz madde olmuş olacaktır. Ve yine şu kısımda ara nöronlar ne yapacak? Bulunacaktır. Ha, olay bu yani. Omuriliğin görevlerine bakacağız şimdi de. Çevreden çeşitli reseptörlerle alınan uyarılar sonucu sinir hücrelerinde oluşan impulsları beyne, beyinden gelen impulsları ise efektör organlara ne yapacak? İletecek. Refleks merkezi ama nasıl refleks? Dışsal refleks merkezi diye adlandırılmış olacak. Peki refleksin tanımını gerçekleştiriyorum. Uyarılara karşı istemsiz ve aniden oluşturulan tepkilere refleks deniyor. Refleksler çoğunlukla istemli olaraktan kontrol edilmeyecektir. Nefes alma, kan damarlarının çapının ayarlanması, ter salgılanması gibi birçok e, hayatsal faaliyetler. Refleks hareketleri, bakın dikkat edin. Nefes alma vesaire tamam. Bakın şu kısımda ter salgılanması hem iç hem dışla alakalı bir durum ama daha çok dış kısımda bağlantılı olduğu için ne olacaktır? Omurilik tarafından kontrol edilecektir. İşte diz kapağı refleksi omurilik tarafından. Omurilik soğanı olmaz çünkü dışarıda, bak dikkat ettiysen bu yüzden. Devam edelim. Bazı refleksler doğuştan geliyor. Diz kapağı refleksi, emme refleksi bunlara örnek olaraktan veriliyor. Yine emme refleksi ve diz kapağı refleksi omurilik tarafından kontrol edilecek. Bazı refleksler de öğrenilerekten sonradan kazanılır. Limon görünce ağzın sulanması kazanılmış reflekse örnek. Omurilikte refleks oluşurken impulsun izlediği yola ise refleks yayı deniliyor. Refleks yayında impulslar omurilikte değerlendirildikten sonrasında beyne gidecektir. Refleks yayında duyu nöronu, ara nöron ve motor nöron olmak üzere üç tane nöron görev almış olacak. Reseptör vasıtasıyla duyu nöronuna geliyor. Arka kökten girecekti. Bakın duyu nöronu her zaman ama her zaman arka kökten girecektir. Sonra ara nöronda bir değerlendirme var. Ön kök vasıtasıyla motor nörona geçecektir. En son ise efektör yani tepki organına geçiş yapacaktır. Ayağa iğne battığında derideki duyu reseptörüyle alınan uyarı duyu nöronu tarafından impuls şeklinde omuriliğe iletilmiş olacak. Ara nöron vasıtasıyla değerlendirilecek, sonrasında motor nörona aktarılacaktır. Motor nöron ise bacak kasını harekete geçirecektir ve ayak hızla çekilecek. İğnenin batmasıyla acı hissedilmesi beynin kontrolünde gerçekleştiriliyor. Yani omurilik burada eyvallah, hani ilk gelinen adam kim olacak? Omurilik olacak. Ama bizim esasen hissedilme durumumuz beyinde gerçekleştirilmiş olur. En basit refleks olarak kabul edilen diz kapağı refleks yayında duyu nöron ve motor nöron görev alacaktır. Ancak uyluk kemiğinin önüne yerleşmiş ve dizin açılmasını sağlayan kastan çıkan nöron, duyu nöronu ara nöronla omurilikte bağlantı yapmış olacaktır. Yani uyluk kemiğinin önüne yerleşmiş olan dizin açılmasını sağlayan kastan çıkan e, uyarılarda duyu nöron ara nöronla birlikte görev yapmış olacak. Burada İlk başlangıçtaki cümleye dikkat edin ama sonrasına dikkat etmekte fayda var. Çünkü tamamen diz kapağı refleksinde işte ara nöron görevli değildir şeklinde algılanmasın. Uyluk kemiğinin önüne yerleşmiş olan e, kısımda ara nöronda görev almış olacak. Diz kapağı refleksinde meydana gelen olaylar şu şekilde inceleniyor. Bakın vurulduğu zaman şu kısma, bu kısım vasıtasıyla ne yapacaktır? Kas e, uyarılmış olacak ve duyu nöronu vasıtasıyla ne yapacaktır? Motor nöronu iletilmiş olacak. Direkt diz kapağı refleksi diyorsa o zaman duyu ve motor görev alıyor. Ama ama uyluk kemiğinden bahsediyorsa o zaman ara nöronda ne yapacak? Görev almış olacak. Buradaki ayrıntıya dikkat etmekte fayda var. Şimdi birazcık daha detaylı bakalım buna. Diz kapağı refleksi, hatta şunu azıcık daha büyütelim. Diz kapağı refleksi ön bacak kasına bağlı tendon üzerinde vurularaktan başlatılıyor. Duyu reseptörleri ne yapacak? Ön bacak kasında meydana gelen ani gerilmeyi algılamış olacaktır. Bakın şurada algıladı. Sonrasında duyu nöronu bilgiyi omurilikteki nöronlara ne yapacak? İletecek. Nereden giriş yapacak abi? Arka kök, arka kökten giriş yapmış olacak. İmpuls omurilikteki duyu nöronundan motora geçecektir. Ara nörona uğramayacaktır. Sonrasında motor nöron sinyalleri ön bacak kasına ileterekten kasılmayı sağlamış olacaktır. Kasılma sonucu alt bacak ileri fırlamış olacak. Yani şuradaki altı numarada gördüğünüz gibi. Omurilik bilgiyi getiren duyu nöronu burada başka ara nöronlarla sinaps yapar. Yani, yani burada şunu demeye çalışıyor. İlk başlangıçta diyor duyu nöronu diyor motorla çalışırken diyor sonrasında kasılma gerçekleştikten sonrasında duyu nöronu diyor ara nöronla da diyor sinaps yapabilir diyor. Yani bilgi akışını sağlayabilir diyor. O zaman adam size sorarsa derse ki diz kapağı refleksiyle alakalı hangisi doğrudur? Ve şıklardan bir tanesinde duyu nöronu başlangıçta motor nöronla sinaps yaparken kasılma gerçekleştikten sonrasında yani bacak fırladıktan sonrasında ara nöronla da sinaps yapabilir derse evet diyeceksin, doğru diyeceksin. Çok eleyici bir soru olur farkındayım ama öyle bir şey sorarsa eğer ki bu şekilde cevap vereceksin. Ara nöronlar bazı motor nöronları baskılar ve bükücü kasların kasılmasını önler. Kasılmanın önlenmesi de ön bacak kasının kasılmasını önleyen direnç ortadan kalkmış olacaktır. Yani duyu nöronu başlangıçta motorla sonrasında ara nöronuyla sinaps yapmış olacaktır değerli dostlar. Şimdi ise ne yapalım? Elbette ki çevresel sinir sistemine bakalım. Çevresel sinir sistemine baktığımız zaman birincisi duyu bölümü var, ikincisi ise motor bölümü bulunmakta.
Tabii duyu bölümünde herhangi bir ayrıntı söz konusu değilken motor bölümü kendi arasında ikiye ayrılıyor. Bir tanesi otonom sinir sistemi, bir tanesi ise somatik sinir sistemi. Kısaca bakmış olacağız bunlara da. Çünkü yıllar boyu ÖSYM bundan soru göndermedi. Ha, göndermeyeceği anlamına gelir mi bu? Gelmez tabii ki. Ama biz yine de çok böyle aman aman full time detaya girmeyeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı bize vermiş olduğu detaya göre gitmiş olacağız yani. Çevresel sinir sistemi beyin ve omurilikten çıkan sinirlerin ve bunlarla bağlantılı ganglionlardan, yani sinir düğümlerinden oluşmakta. Çevresel sinir sistemi duyu nöronları ve motor nöronlarını içeriyor. Hatırlarsanız daha önceki derste anlatmıştık. Merkezi sinir sistemi ara nöronlardan ibaretken çevresel sinir sistemi ise ne olacak abi? Duyu ve motor nöronları kapsamış olacaktır. Beyinden çıkan on iki çift beyin siniri baş bölgesindeki duyu organlarına, kaslara, bezlere ve gövdenin üst kısmında yer alan organlara gidecektir. onuncu beyin siniri olan vagus siniri ki ÖSYM'nin çok fazla sevmiş olduğu sinirlerden bir tanesi. Karın ve göğüs boşluğundaki kalp, akciğer, pankreas, bağırsak, mide gibi organların çalışmasını kontrol ediyor. Omurilikten çıkan sinirler otuz bir çift oluyor. Omuriliğin arka kökünden duyu siniri girecektir. Biraz önce anlatmıştık. Ön kökünden motor siniri çıkacak. Yine biraz önce konuştuk. Bu sinirler omurlar arasında birleşerekten karma sinirleri oluşturmuş olacaktır. Çevresel sinir sisteminin motor nöronları görev ve işleyiş bakımından somatik ve otonom sinir sistemi olaraktan ikiye ayrılıyor. Otonom sinir sistemine bakarsak eğer ki beyin ve omurilikten çıkarak düz kasa, kalp kasına ve bezlere giden motor nöronlar otonom sinir sistemini oluşturuyor ve homeostaziyi yani dengeyi sağlıyor. Tabii ki otonom sinir sistemine bakarsak eğer ki doşa, doş, doşaltım ne ya? Dolaşım, boşaltım, endokrin sistem organlarını kontrol edecektir. Ve istemsiz çalışacaktır bunlar. İstemsiz. Somatik sinir sistemine bakarsak eğer ki iskelet kaslarına giden miyelinli motor nöronlarından meydana geliyor. Bakın bu da motor, bu da motor. Fakat somatik sinir sisteminde miyelinli kılıf devreye giriyor. Dolayısıyla impuls iletim hızı daha yüksek olacaktır. Ama bu arkadaşlarımız dikkat ederseniz nöronların gövdeleri beyinde ve omurilikte, aksonlar merkezi sinir sisteminde beyin ve omurilikten ayrıldıktan sonrasında iskelet kaslarına ulaşır. O zaman ne olacak bu? İstemli olmuş olacaktır. İstemli. Somatik sinirler sayesinde yürüme, koşma, merdiven çıkma, yazı yazma ve resim çizme gibi faaliyetler de gerçekleştirilmiş oluyor. İstekli faaliyetler bunlar. Evet, bir sonraki dersimizde sinir sistemi hastalıklarına değinmiş olacağız. ÖSYM yıllardan beri bundan soru göndermiyor. Soracağını çok düşünmüyorum ama biz yine de tabii ki de kitabımızda olduğu için Milli Eğitim Bakanlığı'nda anlatmış olacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız.